Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Avukat Bekir Çetin'i makamında ziyaret eden Oğuzlar Belediye Başkanı Orhan Ateş, Çetin'e yeni görevinde kendisine ve Çorum'a hayırlı olması temennisinde bulunarak başarılar diledi.
Biz Oğuzlar Belediyesi olarak her zaman herkese eşit mesafede yakınız. Sizler de her zaman bizim yapabileceğimiz bir şey varsa memleket adına, millet adına istişareye, görüşmeye, hizmete hazırız. Biz de sizlere o görüşte olduğunuzu bildiğimiz için biz de sizlerden her zaman desteklerinizi bekleriz.
Tabii ki.
Oğuzlar'da bir kapınızın, kardeşiniz olduğunu unutmayın. Her zaman Oğuzlar'a da bekleriz. Biz de zaman zaman geliriz.
İnşallah, tabii ki.
Allah utandırmasın.
Sağ olun başkanım.
Allah hayırlı etsin.
Ben de şahsım ve yönetim kurulum adına Sayın Başkanıma ve değerli arkadaşlara çok teşekkür ediyorum nazik ziyaretlerinden dolayı. Sayın Başkanımın dediği gibi bütün siyasi partilerin ortak amacı, kaygısı vatanımız, şehrimiz, birliğimiz, beraberliğimiz, bütünlüğümüz. Biz sürekli üstüne basa basa bunu vurguluyoruz. Biz vatanımızın birliğiyle, bütünlüğüyle, bayrağımızla, ezanımızla, kitabımızla, problem olmayan herkesle biriz, beraberiz. Siyasi partiler bir araçtır. Hepsi vatana, millete hizmet için teşekkül etmişlerdir. Bizler zaten Sayın Başkanımızın çalışmalarını izliyoruz. Çalışmalarda başarılar diliyoruz. Özellikle de Oğuzlarımızın ufak bir ilçe olmasına rağmen turizm, özellikle turizm alanda Sayın Başkanımız ve ekibinin çalışmaları sayesinde kat etmiş olduğu yolu büyük bir mutlulukla izliyoruz. Sayın Başkanımdan Allah razı olsun çok güzel hizmetlerinden dolayı.